Şu anda Çekmeköy ilçesi Taşdelen Mahallesi Yenidoğan Kavşağı mevkisindeyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı olarak bu bölgede bir alt geçit çalışması yapacağız. Alt geçit çalışması ile Şile Otobanı'nı yer altına alıyoruz. Akabinde alt geçit çalışmasının üzerinde oluşturacağımız döner kavşak ile hem Şile Otoyolu üzerindeki geri dönüşleri sağlamış olacağız, hem de bölgedeki mahallelerin birbirine bağlantısını sağlayacağız. İlk etapta İstanbul Şile istikametinde mevcutta üç şerit olan yolu iki şeride düşüreceğiz. Aynı zamanda Şile İstanbul yönünde de mevcutta üç şerit olan yolu iki şeride düşüreceğiz. Yalnız Şile İstanbul istikametindeki çalışmalarımız gece yirmi dört ve sabah altı saatleri arasında olacak. Sabah altıda Şile İstanbul istikameti tekrar üç şerit olarak işletilmeye devam edecek. Akabinde ise ana çalışmamıza başlayacağız. Bu çalışmamızda ise İstanbul Şile istikametini komple trafiğe kapatacağız. Trafik akışını aksi istikametten, yani Şile İstanbul istikametinden giriş dönüş olarak sağlayacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.